Evet arkadaşlar, şampiyonluk geldi, şampiyonluk geldi, şampiyonluk artık. Burada hep beraber kutluyoruz. Şampiyon! Cimbom!
Beş yıldız.
Evet. Şampiyon! Layıksın sevgiye. Sen Bu milletin tacıdır yıldızlar, layıksın sevgiye.
Tacıdır yıldızlar, layıksın bu sevgiye. Yalnız
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay lay. Lay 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 lay. Arkadaşlar bugün böyle. Ne diyeceğim? Geçen ses niye geri dönüyor? Arkadaşlar bir dakika geliyorum, ses geri dönüyor.
Sen bir ünlü değilsin.
Arkadaşlar kusura bakmayın, yayından koptuk. Şu an Dalyan'a doğru birazdan yola çıkacağız. Şampiyonluğu kutluyoruz.
Dalyan'da buluşuyoruz.
Dalyan'a gelin. Feride söyle. Herkesi çağır.
Dalyan'a herkes gelsin. Beşinci yıldızımızla herkesle kutlayalım.
Evet.
Fenerliler, Beşiktaşlar herkes gelebilir.
beş, dört, üç, iki, bir. Düdüğü çaldı mı? Çaldı mı? Çaldı be! Aa! Lay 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 lay. Aa, Cimbombo! Lay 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 lay.
Acibombo. Arkadaşlar, keyfimiz çok yerinde. Bugün, bu geceki yayın böyle.
Tamam. Beş yıldızlı forma bulabiliriz.
Birazdan Daylan'a gideceğiz. Bayraklar hazırlandı. Görüyorsunuz, bayraklar hazırlandı. Konvoya çıkacağız. Arabalar hazırlanıyor.
Fotoğraf bile var.
Buraları cimbom diye inleteceğiz arkadaşlar. Muğla'yı, Ortaca'yı cimbom diye inleteceğiz arkadaşlar. Cimbom diye inleteceğiz.
Tamam. Fenerliler, Beşiktaşlar. Yıldız alamadınız ama bizim yıldızımızı yıldızımızı sizin gibi kullanabilirsiniz. Çıkın çıkın gelin.
<laughs>
Çıkın çıkın gelin.
Nereye?
Dalyan'a.
Benim kaderim.
Evet.
Ne seni severim. Gönül verdik aşkına. Kaynanam burada bakın. Kaynanam aslında baldızım da ben kaynanam. Hakan abi, şu benim kanalıma bir kere bile süper chat atmadın. Yazıklar olsun sana. Niye öyle?
Bursa yıldızımız kırmızı çizgimiz.
Bu karşı
Gel gel canım. Konuş Elif'ciğim.
Valla çok mutluyum.
Sizin sınıfta kaç çocuk var? Sizin sınıfta?
on altı tane erkek var.
Erkekleri geç. Hepsini kat.
yirmi yedi.
Kaçı Galatasaraylı?
Ee, on ikisi falan. Bayağı. Ay yok.
Evet, mutluluktan şu anda
Arkadaşım, adamım benim ya. Geldi bak kim var burada.
Re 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 ra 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 rasa rasa cimbombo. Evet, e,
Bak arabaya.
Günay, biz bu gece böyle.
kutlamalara katılan
Yayın sende bebeğim.
bu gece sıkıntı yok.
Arkadaşlar, bilekle yürekle şampiyon olduk.
Evet.
Kalbimizle şampiyon olduk. Kalbimizle.
Şu an kutlamalara giden bir Eyüp Yıldız görüyorsunuz. Ben de inşallah yayından sonra kutlamalara katılacağım. Ee, tabii ki de her yıl olduğu gibi Edirne'de e, buradaki şölene katılacağım sevgili dostlar. Herkesin e, şöyle söylemek istiyorum. Öncelikle yönetimi, futbolcuları, teknik ekip, ekibimizi kutluyorum. Çok güzel bir şampiyonluk kazandık. Müthiş bir sene geçirdik. Tabii üzüldüğümüz anlar, üzüldüğümüz dakikalar oldu. Ama sonuç itibariyle sezon sonunda yine şampiyon olacağımıza her zaman inandık ve bu sezon sonunda da yine şampiyon olan, üç, üçüncü senesinde de yine üst üste şampiyon olan bir Galatasaray var. Hem teknik ekibi, hem yönetimi, hem futbolcuları tebrik ediyorum ve e, inşallah önümüzdeki yılda dördüncü, üst üste dördüncü şampiyonluğumuzu kazanacağıma şimdiden, kazanacağıma şimdiden yürekli inanıyorum Eyüp abi. Gerçekten müthiş bir sezon geçirdik. Ben çok e, inanıyordum zaten şampiyon Şampiyon.
Ortaya attık.
Evet.
Günay'ım, kortejimizi hazırladık.
Tamam.
Önce Ortaca'yı turlayacağız. Sonra Dalyan'a gideceğiz. Dalyan'ı şampiyon cimbom diye inleteceğiz. Bak Galatasaray'a bir sürü iftiralar attılar. Dediler ki işte hakemler kayırıyor, o oldu, yapı var, kapı var, sapı var bilmem ne. Saçlarını sarıya boyayan futbolculara bile iftiralar attılar. Türlü türlü ahlaksızlığa, türlü türlü iftiraya maruz kaldık. Ama bıktık mı, pes ettik mi, etmedik. Ve şampiyon olduk Günay. Şampiyon olduk. Bunun değerini bilin. Bu çok önemli ha. Bu kadar adaletsiz bir ligde, bu kadar haksızlığın ön planda olduğu bir ligde Galatasaray'ın şampiyon olması öyle normal bir şey değil yani Günay. Çok önemli bir şey.
Yüzde yüz.
Çok büyük bir şey yani. Bunun herkes değerini bilsin.
Yüzde yüz katılıyorum.
Herkes Galatasaraylı olmanın gururunu yaşasın. Biz çok büyük bir şey başarıyoruz. üç sezondur. Aslında bir değil, her sezon için iki şampiyonluk elde ediyoruz Günay. Türkiye'nin en zengininin kurmuş olduğu yapıya karşı yıkıp yıkıp şampiyon oluyoruz.
Evet, evet.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben çok mutluyum Günay.
Evet.
Hiç böyle maç falan konuşmayacağım. Barış gol kaçırmış, Osimhen atmış, Morata atamamış, Muslera penaltı atmış. Hiçbir şey konuşmayacağım. Benim söyleyeceğim tek bir şey var Günay. Bileğimizle, yüreğimizle, camiamızın büyüklüğüyle şampiyon oluyoruz Günay.
Evet, kesinlikle, kesinlikle ben de e, katılıyorum. Tabii
Eyüp oraya oturma.
Otur.
e, geçen hafta da biz bu şampiyonluk turunu atabilirdik.
Ama bunu kaldı. Orada cam açılmıyor ki.
Ama sen, sen bir tweet attın. Dedin ki daha Göztepe deplasmanı var diye.
Evet.
<laughs> Şimdi onlar saysınlar, deplasmanları saysınlar, e, maçları saysınlar. Ama bak o kadar organize kötülük var ki Fatih Hoca'nın dediği gibi bugün penaltıyı bile vermiyor. Görüyorsun, net penaltıyı vermemek için uğraşıyorlar.
Camları açalım.
Ya bitmiş zaten, şampiyon olmuş Galatasaray. O penaltıyı versen de vermesen de zaten Galatasaray şampiyon. Ama onu bile vermemek için uğraşıyorlar.
Ya Günay,
Yani gerçekten büyük bir iş başardı Galatasaray.
Günay organi, organize ama amatör bir kötülüğe karşı biz bu başarıyı elde ettik. Bunu unutmasın.
Sonra
Ha içimizde de işbirlikçiler vardı. İçimizde Galatasaray'ın içinde işbirlikçiler vardı. O işbirlikçileri de unutmayalım. Bunlar ne yaptılar?
R R R
Galatasaray ufacık sallandığında Galatasaray, Galatasaray, cim, bom, bom. Bunlar ufacık sallandığında Galatasaray, Galatasaray'a iftiralarla, hakaretlerle saldırdılar.
R
Onları da yendik. İçimizdeki işbirlikçileri de yendik. Öyle e, destekle şampiyonluk değil ha. Yapıya rağmen şampiyonluk yaşadık Günay.
Lay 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 lay. O
Hadi baba.
lay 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 lay.
Ay.
Ay.
Muğla'yı inleteceğiz. Türkiye'nin her yerini inleteceğiz.
Şu an hep bayrak
Çünkü anamızın hakkı gibi helal bir şampiyonluk elde ettik arkadaşlar.
Abi ben çalışıyorum. Vallahi abi ben mesaideyim şu an, bilgisayarımı kapattım, buraya geldim. Şimdi tekrar işe gireceğim.
Nurcan var ya bak sen o kadar büyük bir insansın ki Nurcan.
Çalışıyor.
Sen olmasaydın benim hayatıma Günay girmezdi. Senin sayende Günay var. O hani Atatürk için deniliyor ya olmasaydı olmazdık diye. Sen de olmasaydın Günay diye birisi yoktu yani. Sen bak duyuyorsun değil mi?
Nurcan'ım I love you.
I love you Nurcan sesleri ilgileniyor. Bak sen Musa Yıldız'dan
Biz, biz de size I love you. Evet, Eyüp abi dondu.
Musa Yıldız'dan ve Günay Esentürk'ten daha büyük Galatasaraylısın ama en büyük Galatasaraylı benim olsun.
R R R R
Ra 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 Galatasaray Galatasaray cim bom bom.
R R R R R Galatasaray.
Evet.
Galatasaray cim bom bom.
Galatasaray, Galatasaray, Evet, tabii şu anda ben bir yandan da
Şu an arkadaşlar tura çıktık.
Herkesi Dalyan'a bekliyoruz.
Muğla Ortaca'da olan herkesi Dalyan'a bekliyoruz Günay. Tura çıktık. Orada kutlamamızı yapacağız.
ben,
Bu arada Fethiye Galatasaraylılar Derneği'nden davet eden arkadaşlar oldu.
R R R
Onların hepsine teşekkür ediyoruz. Gelemedik ama e, onların davet etmesi çok önemli.
Galatasaray Galatasaray Cimbom.
Hepsine teşekkür ediyoruz Günay. Ve sizden de bir ricamız var. Nurcan, Günay, sizden de ricamız şu. Edirne'yi sarı kırmızıya boyayın.
Dur biraz sallayayım.
ben dediğim gibi yayından sonra motoruma atlıyorum, turuma çıkıyorum. Hiç sıkıntı yok.
Eyvallah.
Aklımı alacağım, çıkacağım yani, hiç sıkıntı yok. Her yıl olduğu gibi Edirne'yi sarı kırmızıya boyayacağız ve mutluluğumuzu da zaten şu anda ben de balkonda yayın yapıyorum. Aşağıdan geçiyorlar. Şu anda turlar başladı.
Bayrağımızı görüyorlar, kornalara basıyorlar.
Bayrağımız da asıldı e, balkona. Şu an bayrağımız da şampiyon Galatasaray diye asıldı. Ama yenisiyle değiştireceğiz. beş yıldızı hemen çıkar çıkmaz alacağız.
Aşkım ben gidiyorum.
Tamam.
Vatandaş hizmet bekler. Görüşürüz. Şampiyonluğumuz hayırlı olsun.
Görüşürüz canım.
Her şeye rağmen.
Günay bir aksilik. En büyük cimbom. Her zaman, her yerde en büyük cimbom. Her zaman, her yerde en büyük cimbom. <laughs> Arkadaşlar,
Başarılar. Görüşürüz.
Evet.
e, Günay, gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde de başarılı olacağız. Bana ve sana, ben senden çok bilgi alıyorum. Onu söyleyeyim. O kadar güzel bilgiler geliyor ki Günay. Gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde de çok başarılı olacağız.
Ya tabii ki de transferlerimizle birlikte artık Osimhen'i de bekliyor taraftar biliyorsun.
Müzik kapatsana.
Eyüp abi bizler de bekliyoruz. İyi transfer bir sez-, iyi transfer sezonu geçireceğimizi düşünüyorum. Rakiplerimizin morali bozukken bizim moralimiz daha yüksek olacak, daha tempolu olacağız ve şampiyon olacak. Şampiyon olan takım tabii ki de üzerine koyarak gidecek. Yani üç sene üst üste şampiyon oldu. Bunun ardını bırakmayacağız. Senin bir cümlen var. Galatasaray Türkiye'nin Bayern Münih olacak demiştin. Bayern Münih'e olduk bence. Bundan sonra bizim kimse önümüzde duracağını da düşünmüyorum. Yeter ki akıllı bir şekilde yönetim, e, adımlar atsın, teknik ekibimiz adımlar atsın. Geri kalan zaten çok basit olacak diye, o, olacak diye düşünüyorum. Bu arada futbolcularımız da röportajları da veriyorlar. Görüyorum ben. Hepsi tek tek de röportajları veriyorlar.
Gördüm abla, gösterdim.
Ee,
Günay, bak, görüyor musunuz? Şuradaki meşaleleri görüyor musunuz?
görüyorum, evet.
Burası Ortaca Meydan arkadaşlar. Ortaca'yı önce Ortaca'yı sarı kırmızıya boy-, bo-, boyayacağız. Sonrasında Dalyan'ı, sonrasında da bütün Muğla'yı. Herkes Diyarbakır, Artvin, Kastamonu, Rize, Edirne, Ankara, İzmir, her yeri sarı kırmızı yapacağız. Biz Galatasaray'ız. Biz Türkiye'nin en büyük camiası, en güçlü spor kulübüyüz. Günay.
Evet. Bunu da yeri gelmişken söyleyelim. Şu anda e, dışarıdan çok fazlasıyla e, korna sesleri var. Gezmeye başladılar. E, ben de katılacağım. Bir saat bir yerde toplanacak Gal- Galatasaray Edirne'de. Sonrasında bizim Saraçlar Meydanı var. Saraçlar Meydanı'na yürüyüş yapılacak. Oradaki arkadaşları da e, yani buradan izleyen, Edirne'den izleyen arkadaşları da söyleyelim. Dinlenme kafeden toplanacak. Bir saat orada, ardından Saraçlar Meydanı'na yürüyüş gerçekleştirecek Galatasaray taraftarı Edirne'de. Ben daha sonra oraya katılacağım sevgili dostlar. Her yer sarı kırmızı şu anda. Ee, bütün İstanbul, özellikle işte Muğla'yı görüyorsunuz. Eyüp abi orada. Edirne'de e, tura, tura çıktılar. Bütün Türkiye'de her yer şu anda sarı kırmızı. En çok istediğimiz, en çok sevdiğimiz olay. Sezon başından beri beklediğimiz ortam buydu. Ee, biz de buna zaten yürekten inanıyoruz. Ee, bazıları, bazı taraftarlarımız çok fazlasıyla karamsarlığa kapılırken biz Eyüp Yıldız'la birlikte asla karamsarlığa kapılmadık. Hep dedik ki Galatasaray bu sezonu şampiyonlukla kapatacak. Buna inanıyoruz. Okan Buruk'a inanıyoruz. Yönetimimize inanıyoruz. Futbolcularımıza inanıyoruz dedik. Ve nitekim de e, ligin sonunda daha lig bitmeden e, şampiyonluğa ulaşan takım Galatasaray oldu. E, tekrardan e, şampiyonluğumuzun hayırlı olmasını e, temenni ediyorum ve tüm Galatasaray ta- taraftarını da tebrik ediyorum.
Her gün.
E, çok güçlü bir şekilde e, destek verdiler. Özellikle statla statla gidenlere. Hem ekran başında hem de e, statlı olan e, taraftarlarımızı tebrik etmek istiyorum. Yani hep birlikte camia olarak inandık biz bu şampiyonluğa. Evet, bazen kırgınlıklar oldu, küskünlükler oldu. Acaba dediğimiz yerler oldu ama biz Eyüp abiyle her zaman biliyorsunuz maç sonlarındaki yayınlarda her zaman şuna inandık. Galatasaray bu sene şampiyon olacak. Okan Buruk'a güvenin, takımımıza güvenin, yönetimimize güvenin, kimseye yedirmeyin. Bu takım bu sene şampiyon olacak diye hep söyledik. Hiçbir zaman karamsarlığa da düşmedik. En sonunda da tabii ki de gülen taraf biz olduk Eyüp abi. Burada en doğru noktada duran galiba en başından beri bizdik. Doğru mu?
Günay bana soru mu sordun ya? Ayıp değil mi lan?
Evet.
Şampiyonluk gecesi soru sorulur mu? Şampiyonluk gecesi re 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 ra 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 Galatasaray Galatasaray değil oldu.
<laughs>
Bir daha sorar mısın soruyu rica etsem?
Evet.
Şu an gözüne far tutulmuş Musa Yıldız gibi şu an.
En başından beri bu takıma, en başından beri e, bu takıma, Okan Buruk'a, e, yönetime, futbolculara inanan bizdik. Biz hep doğru noktada durduk ve böyle olmaya da devam edeceğiz dedi.
Günay bak, biz Fenerbahçe değiliz. Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın, Trabzonspor'un genetik kodları farklı. Bizim genetik kodlarımız farklı. Biz öyle panikle hareket etmeyiz. Biz beş puan geriye düştüğümüzde eyvallah, eyvah şampiyonluğu kaybettik duygusuna değil. Biz beş puanı kapatır, sekiz puanı kapatır, şampiyon olur duygusunda bir camiayız.
Biz şampiyonluğa odaklıyız.
Evet, şampiyonluğa odaklı bir camiayız. O yüzden biz ne yaptık? Okan Hoca'yı eleştirdik, biat etmedik ama şunu anlattık insanlara. Yabancı hoca, Ali Veli, Hans bilmem ne, Pep, Mep, kimse artık birini getirdim bu kulübe ve risk aldı, tutmama ihtimali var. Ama Okan Buruk bu takımı kuran adam, bu camiayı ayağa kaldıran adam. Okan Buruk'a güvendik ve şampiyon olduk. Doğruyu söyledik biz insanlara. Ama biat etmedik. Bak bugün Ali Koç'a bir gram eleştiri yapamayan gazeteciler var.
Evet, evet.
Fenerbahçeliler bunlara küfür ediyorlar. Siz ne biçim Fener gazetecisiniz diyorlar. Siz ağzınızı açıp da Ali Koç'a gram eleştiri yapamıyorsunuz diyorlar. Ben daha bu sabah Dursun Özbek'i eleştirdim. Bu T F F ile bizim işimiz çok zor. Bu sabah söyledim bunu. Biz biat etmiyoruz.
Evet.
Ne başkanımıza, ne hocamıza, ne federasyona, ne de başka kimseye. Korkmuyoruz. Ne Ali Koç'tan korktuk, ne Hasan Arat'tan korktuk, ne de başka bir Acun Ilıcalı'dan korktuk. Biz Galatasaray'ız. Ama kendi evlatlarımızı, kendi camiamızı da yemedik.
Evet.
Onlara da eleştirel sahip çıktık. Eleştirdik, sahip çıktık. Eleştirdik, sahip çıktık. O yüzden Günay, biz bugün Türkiye'nin en büyük camiasıyız.
Evet, yüzde yüz. Bu arada ben bir şey söylemek istiyorum. Üçüncü, üst üste üçüncü şampiyonluğumuz ve ben hissiyatlarımda şunu söylemek istiyorum. Güzel şöyle bir kameraya bakayım. Gözlerim de gözüksün. Şöyle gözlerim de gözüksün. Kameraya da bakıyorum.
Tamam.
Geliyoruz. Hem de büyük geliyoruz.
Değil mi?
Dikkat edin. <laughs> Öyle geliyoruz demek de olmuyor. Biz geliyoruz. Sağlam geliyoruz.
Büyük geliyoruz. Söylemeyecektim ama söylüyorum.
Önümüzdeki yılda
Büyük geliyoruz. Bir problem var.
E, yayın altı al. Kendini aşağıya.
Bir Günay beni alta alır mısın sana zahmet?
Tabii ki de. Tabii ki de. Ben de ee, şöyle söylüyorum. Geliyoruz. Yani büyük geliyoruz. Korkun bizden. Yani bu oynanan futbol. Görüyorsunuz bugün oynanan futbolu görüyorsunuz ne kadar rahat, relax oynuyorsun. Ee, istediğin puanlara, istediğin takımdan istediğin zaman alıyorsun. Yeter ki, yeter ki hakemler bize sıkıntı yapmasın. Veya Türkiye Futbol Federasyonu bize sıkıntı yapmasın. Yapsa bile zaten bir şekilde çözüyorsun. Ee, çözdük de. Ama ben günün sonunda bu şampiyonluktan sonra şunu söylüyorum. Geliyoruz yani. Büyük geliyoruz. Durduramayacaksınız yani.
Günay sen bir tek
Bizim önümüzde kimse geçemeyecek bu saatten sonra.
Günay senin bilgisayarın açıksa diğer sekmeden de We Are The Best'in yayınını kapatabilir misin? <laughs> Süleyman rica ediyor da.
Tabii.
Evet. Arkadaşlar anlık iki bin beş yüz kişi izliyor. Yayını likelayın. Bugün böyle oldu. Önce Ortaca'da Çaylı Mahallesi'ndeki komşularımızla, çocuklarımızla maç izledik. Çok güzeldi. Yani Erdal abiyle, Hakan abiyle beş yüz tane maç izledim. Bizim bu çocuklarımızla izlediğimiz maçtan aldığım keyfi alamadım yani. Arkadaş gol kaçıyor, ayrı üzülüyorlar. Gol atıyoruz, ayrı seviniyorlar yani. Muhteşemdi yani. Ve çikolata cipsle izliyorlar maçı yani. Muhteşemdi. Burayı coşturduk. Burayı cimbom diye inlettik arkadaşlar. Çok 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 güzeldi. Tabii yarından itibaren daha farklı konuşacağız. Şampiyonluk kutlamalarına bir yandan devam edeceğiz. Diğer taraftan da sevgili arkadaşlar gelecek sezonki yapılanmamızı konuşacağız. Çünkü gelecek sezon bizim için çok daha zorlu bir atmosfer olacak Günay. Gelecek sezon bir, Ali Koç kalırsa bize kuracağı kadro çok daha dişli olacak. İki, T F F ile Ali Koç'un, Fenerbahçe'nin yakınlığı gözümüzün önünde yaşadık, idrak ettik. Bunu göreceğiz ve bizim gelecek sezon bu sezonki seviyeyi iki kat, üç kat yukarıya çıkartmamız lazım Günay.
Katılıyorum. Dinledim bu arada ben seni. Baştan sona kadar altta sadece görüntümden.
Ben bu yayını kapatabildim mi Günay?
Kapattım ben o yayını. Buraya geldim. Ee, devam edebiliriz.
Teşekkür ederim.
Ee, Galatasaray tabii ki de Twitter'dan da paylaşımları yaz-, yazıyor. Türkiye'nin ilk ve tek beş yıldızlı takımı.
beş yıldız, gerçek beş yıldız görmek isteyen varsa Galatasaray Store'a gidip beş yıldızlı formayı temin edebilir. Bunlar artık eskide kaldı. Yani şunu değiştireceğiz Allah'ın izni verirse. Bunu beş yıldızlı yapacağız inşallah. Burada dört yıldızı görüyorsunuz. İnşallah o, e, inşallah değil, zaten beş yıldız olacak. beş yıldızını da store'dan temin edebilirsiniz. Diğer takım taraftarlarına da ben söylemiş olayım. Hani onlar e, biliyorsunuz ki <laughs> sahte beş yıldızlıları sattılar ya. Ama biz orijinalini satacağız tabii her zaman olduğu gibi. E, store'dan temin edebilirler. İlla ki beş yıldızlı formayı e, almak istiyorlarsa. E, yarına itibaren çıkacak mı bilmiyorum. Orayı araştırmadım ama mesela e, işte bende yirmi üç var, yirmi dört var. yirmi, şimdi yirmi beşinci şampiyonluğun tişörtleri çıktı. Yarın inşallah Allah nasip kısmet ederse onu da alacağız hep birlikte. E, onlarla birlikte doyasıya sokaklarda gezeceğiz. Mesajlarınızı da bir yandan okumaya çalışıyorum. Twitter'dan da bir hayli fazlasıyla izleyen arkadaşımız var. Twitter'da yaklaşık dört bin kişi şu anda bizi canlı yayında izliyor. Eyüp abi az sonra gelecek, bağlantısı koptu. Tabii e, YouTube'dan da izleyen arkadaşlarımız var. Şu an Abdülkerim Bardakçı e, konuşuyor. Onu da bir yandan izliyorum. Gerçekten müthiş görüntüler.
Evet arkadaşlar, Günay nerede? <laughs> Günay yayından gitmiş. Ben koptum. Günay da mı koptu? Peki arkadaşlar.
Gidince tekrar görüntülü arayalım.
Evet.
Evet. Bugün böyle olsun. Günay, çok da uzatmayalım.
Tabii tabii. Ben de çünkü gidiyorum.
Biz de vakit geçirdik. Büyük emek sarf ettik. Büyük mücadele verdik. Büyük emek verdik. Şimdi bizim de kutlama hakkımız var. Bütün Galatasaraylıları, bütün izleyenlerimize teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Dalyan'da olanları bekliyoruz.
Evet, Dalyan'da meydanda olacağız. Orada kutlayacağız. Günay Edirne'de kutlayacak sevgili arkadaşlar. Hepinizi sokağa davet ediyoruz. Gidin Galatasaray'ın şanlı şampiyonluğunu, şanlı Galatasaray'ın bileğinin hakkıyla elde ettiği şampiyonluğu gidin kutlayın.
Bir de söyler misin ki e, tüm e, golleri ben tahmin ettim.
Sen söyler misin?
Şu an tersi olduğum için nasıl görünüyorum bilmiyorum.
Ya <laughs> evet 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 acayip tahmin ettim.
Gollerin hepsini tahmin ettim. Ben söyledim gol attık.
Süper süper.
Ben söyledim gol attık.
Yani Rıdvan Dilmen, Mehmet Demirkol, tabii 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 inanılmaz.
Ve ben söyledim bir daha gol attık. Değil mi?
Sadece Musa Yıldız'dan daha iyi yani, onu söyleyeyim.
Ben kabul etmiyorum.
Günay'ım, bütün dostlara teşekkür ediyorum. Sana da teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli e, bir sezon geçirdik. Devam edecek yayınlarımız. Bırakmak yok aynı şekilde ama bugün bizim şölenimiz.
Gerçekten.
Bugün kısa tutuyoruz çünkü kutlamaya gidiyoruz. Görüşmek üzere. Herkes sokağa çıksın ve şanlı Galatasaray'ı ben kapatacağım.
Günay, yalnız senin kapatman gerekiyor yayını. Bir de galiba şu mesajı kesiyorsan oku.
Bu şanlı Galatasaray'ın şampiyonluğunu hep birlikte sokakta kutlayalım. Ercan'a da teşekkürlerimizi sunalım desteği için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.